Evet, herkese bir kez daha merhaba. Euro Truck Simulator ikide para nasıl ve T P'yi nasıl sonsuz yaparız ya da istediğimiz gibi ayarlayabiliriz. Bugün onu göstereceğiz. Bu hileyle Euro Truck ikide rahat rahat oynayabileceksiniz. Önce ne yapıyorum? Euro Truck ikiyi açıyorum. Evet, işte Euro Truck iki açılıyor. Bazen çok hızlı açılıyor, bazen çok yavaş açılıyor ama açılıyor. Ee, geliyorum Euro Truck ikiye. Oyuna devam et diyorum. Siz yeni bir account açabilirsiniz. Yeniden başlamak istiyorsanız taze bir başlangıç, yeni bir şey de yaratabilirsiniz. Ben e, olan yerden size göstereceğim. Euro Truck ikiyi açtıktan sonra şurada elli bin T P puanım var. Ee, ve şöyle çekici al diyerek parayı göstereyim. yedi beş yüz elli sekiz sekiz yüz on yaptım çünkü bu account'ta böyle bir param var. Şimdi önce ben ne yapmam gerekiyor? Cheat Engine'i açacağım. Alt tab yaparak Cheat Engine'e geldim. Cheat Engine'i çalıştırıyorum. Cheat Engine çalıştı mı? Çalıştı. Cheat Engine'i açtım. Ee, önce şuradan Found deyip Euro Truck Simulator'ı buluyorum arkadaşlar. Neredeymiş? Hemen şurada altta bir yerde. Açtım. Benim burada aratmam gereken kendi param öncelikle. yedi milyon beş yüz elli sekiz sekiz yüz on dedim. Bir ara bakalım dedim. Ee, bu rakamla ilgili bir sürü dosya buldu bize. Şöyle ben buna diyorum ki Kontrol A ve aşağıya al-, alıyorum. Aldıktan sonra aşağıda da hepsini Kontrol A yaptım. Daha sonra sağ klik ve Change Record kısmı var. Change Record kısmına geliyorum. Value'yi değiştiriyorum. Diyorum ki sen bunu bize, e, yedi milyon muydu? beş milyon yap ya da sekiz milyon yap diyorum. Dedikten sonra oyuna tekrar geri dönüyorum. Alt tab oyun, çıkıyorum şöyle bir. Tekrar harita, dünya haritasına falan giriyorum. Şöyle bir değişik hareketler yapıyorum. Sonra yine çekici almak için giriyorum. Param ne oldu arkadaşlar? sekiz milyon euro oldu. Bunu yaptıktan sonra tavsiyem oyunu hemen bir kaydetmeniz. Şöyle oyunu kaydedin. Birinin üstüne kaydedeyim ben. Evet.
Kaydettim. sekiz milyon param var. Artık parayla ilgili bir sorunum var mı? Yok. İstediğim her şeyi satın alabilirim. Ee, devamında da şimdi bir görev alıp bir yere gitmek gerekecek. Onu anlatacağım size. Çünkü T P puanınız sizin büyük ihtimalle birdir, beştir, ondur, yirmidir, ellidir. Yani şurada gördüğünüz T P puanınıza bakın. Ee, videonun devamında anlattığım kısımda T P puanınızı ona göre ayarlayarak yapacaksınız arkadaşlar. Bunun dışında da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ee, online'da bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, kaç kilometremiz kalmış? Biraz az kaldı. Devam ediyorum. on beş dakika diyor, yedi kilometre büyük ihtimalle hemen geçeceğiz. Varmak üzereyiz. Bu görev de bitecek. Şöyle trafik cezası yiyeyim. Önemli değil. Tamam. Yedik cezayı. Kırdık döktük etrafı falan. Okey. Orada da sorun yok. Kırmızı ışıkta da geçtik. Her türlü terör estirdik. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir an evvel varalım. Şu Cheat Engine'i tekrar aktif edip size göstereyim. Ee, daha sonra da T P sorununuz kalmayacak. T P ile ilgili hiçbir derdiniz de kalmayacak. Para sorununu hallettik. T P'yi de hallettikten sonra rahat rahat oynayabileceksiniz. Öyle miydi, böyle miydi, şuraya mı yapsam, buraya. Tabii bunu böyle oynamak istemiyorsanız normal düzeninde oynayabilirsiniz. Bu bir sadece her oyun hilesi olduğu gibi, e, bu oyunun da bir hilesi. Ben bu oyunu beklemek istemiyorum, böyle bir an evvel her şeyi elde etmek istiyorum diyorsanız bunu yaparak oynayabilirsiniz. Tekrar ediyorum, e, oyunu böyle yaptığınızda online oynarken banlanma gibi bir şey söz konusu değil. Böyle şeylerden banlamıyorlar. E, onun için orada da içiniz rahat etsin. Sıkıntı yaşamayın. Bir işçi bulma kurumu keşfettik. Çok güzel. Motor arızası, ilk fırsatta servise gidin. Tabii temin yıktık, kırdık, geçtik ortalığı. Motor arızası vermesi bize gayet normal. Kim bilir ne yaptık? Diferansiyeli mi kırdık? Şanzımanı mı dağıttık? Fren balataları mı yandı? Bir şeyler oldu yani kesinlikle. Şuradan dönüyorum. İşte burası. Yavaş yavaş. Yavaş. Neyse dönemedim. Taksi değil ki bu ya. Koca, koca tır yani. Şaka değil. Evet, şuraya geldim. Tamam, görevi yaptık dedik. Enter'a bas dedi. Bastık. Yok, uğraşamayacağım şu anda onunla dedim. Peki dedi. Çok hızlı, çok güzel. İşte T P'miz iki yüz dokuz oldu. Evet, neyse şurada da bir şeylere vereyim şöyle, fark etmez. T P'miz ne oldu arkadaşlar? iki yüz on T P oldu. Seviye biriz. İşte şimdi işin başladığı yere tekrar geri geliyorum. Şimdi alt tab yaparak Cheat Engine'e döneceğim.
Cheat Engine neredeydi? Şuradaydı. Cheat Engine'i açtım. Kaçtı arkadaşlar T P puanımız? Hayda. Hatırlamıyor musunuz? Bir daha bakıyorum bak. iki yüz on. Tekrar geldim. Buraya bu sefer ne yazacağım? iki yüz on. New scan demiyorum. Burası çok önemli. Next scan diyorum. Evet, bunları buldu. Ben dört tane buldu. Çok daha kolaylaştı yani işimiz. Şimdi yine kontrol A alıyoruz. Diyoruz ki bunları aşağıya al. Al. Şu aşağıdakileri mi sileyim? Evet, bunları aşağıya al. Aldık. Yine kontrol A alıyoruz. Sağ klik. Öncekinde yaptığımızın aynısını yapacağız. Value diyeceğiz. iki yüz onu da T P puanınız da işte elli bin olsun. elli bin T P puanımız olsun dedik. Ondan sonra oyuna geldim. Yine ne yapacağım? Şöyle bir haritaya geçeyim. Dünya haritasını açayım. Geri gideyim. T P puanım ne oldu arkadaşlar? elli bin. Yani seviye yirmi bire gelmişim. Ha, bunu yüz bin yaparsanız seviyeniz artar. Ne kadar yapmak isterseniz bunu da böyle yapabiliyorsunuz. Para sorununu çözdüm. T P sorununu çözdüm. Artık ne yapabilirim? Garaj satın alabilirim. Yeni tırlar satın alabilirim. E, dorseleri satın alabilirim. Çekici alabilirim. Hepsini yapabilirim. İstediğim gibi modifiye de edebilirim. Tabii bütün bunları yaptığınızda hemen hemen unutmayın. İlk yapmanız gereken oyunu tekrar kaydetmek. Oyunu kaydedin. Bunu da iki diye kaydedeyim ben mesela. Kaydettim. Artık T P sorunum veya para sorunum kalmadı. Çekici galerisine gittiğimde şöyle havalı bir şekilde girebilirim içeriye mesela Volvo'ya. Selamun aleyküm derim. Girerim içeriye. Kardeşim sizde ne var derim. İşte o var bu var falan. Bırakın bunları derim ya. Ben derim şöyle en pahalısı hangisi? En sondaki. Şu. Bakayım. Hmm, güzelmiş. Para derdimiz yok. Ee, şöyle bunu özelleştireyim mesela. Para, para derdimiz olmadığı için. Rengini de değiştirebilirim. Her şeyi yapabilirim. Logolu da yapabilirim. Para derdim var mı? Yok. Her şeyi alabilir miyim? Alabilirim. Bizi parayla korkutabilirler mi? Korkutamazlar. İşte aldık. Ondan sonra dedim ki satın al. İlk çekicinizi aldınız dedi. Hayırlı uğurlu olsun dedi. Çünkü neden? Artık çok param var. Dediğim gibi neyse konuyu uzatıp videoyu e, sakıza çevirmeyelim. Devamında da böyle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Para ve T P sorununuz ortadan kalktı arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldim.
Aşağıya açıklamalar kısmına Cheat Engine'i olmayan arkadaşlar için linkini de atacağım. Herhangi bir sorunuz olursa, sorunuz olursa lütfen yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çıkıyorum ve çıktım.